Granny, ben senin zihnindeki küçük şeytancık. Evinde seni huzursuz edeceğim. Ben geldim. Bugün sizlerle Granny Remake oynayacağız. Videoya güzel bir like atarsanız sevinirim. Like at. Like atmayanı Granny'nin önüne atarım.
Bıktık ya, bıktık ya.
Bot, botu ne oğlum? Bu bot acaba bu yavşak örümcek de mi oluyor? Umarım Grandpa olmaz. Nane yeriz. <laughs> Herhalde Grandpa da oluyor ya. Of, neyse tamam olsun. Yapacak bir şey yok. Hard modda oynayacağız. Extreme var, bir de metres var. Metres ne oğlum? Kimin metresi olacağız?
Ne oluyor lan? He?
Botlu şekilde oynuyoruz. Hadi bakalım. Kaçak çayın gücüyle birlikte.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Bak kaçak çayı içince böyle oluyor bak. Bak kaçak çayı içince böyle oluyor bak.
Bak bak.
Bak şu an hiçbir şeyden korkmam ben bak. Yaşasın kaçak çay.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Gelin lan buraya. Granny şu an kaçak çayın etkisiyle senden bile korkmam, haberin olsun. Sen bekle oğlum, hep sen mi bizi korkutacaksın lan? Yalnız hard mod, dede açık olabilir. Artı örümceği de açtık sanırım, bilmiyorum. Her boku açtık anasını satayım ya.
Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Oha, kanalizasyondan et çıkıyor. İlk defa gördüm. Çıkmazdı normalde.
Ben sıçtım.
Normalde çıkmazdı böyle bir şey. Dışarıda birisi var. Oha, dede var, dede var, dede var, dede var. Elinde pompalı yok. İyi ki ama iki kişiler bunlar.
Yarrağı yedik.
Hayır. Hayır.
Kübra kendine gel.
Arkadaşlar galiba boku yedik, tamam. <laughs> Ne yapacağımızı bilemiyorum. Tamam.
Hello motherfucker.
Şöyle bir ses yapalım. Sik
Kurba vah dedi.
Oha! İhbar ediyor beni. Lan beni ihbar ediyor.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Oha! Dışarıdaki şeyi gördünüz mü? Nasıl ihbar ediyor? İt köpek. İt köpek.
Lan köpek. Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Aynı bizim komşunun sesi ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Oha! Oha! Nasıl ihbar ediyor? Hayır, aşağı inmeyecek değil mi lan? Şaka bu herhalde. Her yerde ihbar atıyor bu karı. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Ay senin ananı ananı ananı. <laughs> Çok korktum. Granny şu an kaçak çayın etkisiyle senden bile korkmam, haberin olsun.
Abi bu ne ya? Böyle oyun olabilir mi ya? Ben bu oyunu oynayamayacağım galiba. Abi her yerde. Abi ben ne biçim oyuna katıldım?
İçeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Hayır! Gittikçe zorlaşıyor remake. Ama remake'e güzel bir like atmazsanız bir daha nah gelir bu remake. Bak o kadar zor anlar altında mücadele ediyorum. Gittikçe zorlaştırıyorum remake'i. Like atmıyorsunuz. Hainler. O yüzden like at.
Vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını sikim kaç.
Ananı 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 ay! <laughs> Altıma sıçtım. Dede de oradaydı, herkes oradaydı. Of. Ne olacak böyle ya? Ne olacak böyle ya? Bu ipneler bizi ihbar ediyor. Bu ipneler, bu ipneler bizi ihbar ediyor. Nasıl olacak onlar ya? Oğlum o dede mi böyle vurup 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 duruyor lan? Dede yakıştıramadım sana, haberin olsun ha. Kılıbık. İkisini nasıl yerleştireceğim oraya ya? Nasıl yukarıya çıkacağım tekrardan ben? Ben nasıl tekrardan yukarıya çıkacağım? Asıl soru.
Sikke sikke.
Dede! Şaka mısın?
I see you.
Hayır! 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 <laughs> Oha! İkisine de yakalanmadım. Ezikler, ezikler, ezikler. Gelin lan buraya. Ezikler, ezikler, ezikler.
Vallahi kaşınıyor.
Bir de gözlüğü takmış. Maymun suratlı seni. Maymun. Tipsiz. Ne biçim bakıyor bana? Oha, yiyecekmiş gibi bakıyor.
Bokunu çıkarma.
İt köpek. Al al al. <laughs> Kaç, kaç. <laughs> Dede bırak beni dede. Bırak beni dede.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bu arada, bu arada hem bu kanalda hem de Tropikal Kafa kanalından üyelik satın alırsanız uzun videoları yayınlıyorum ya hani ben. Küfür ettiğim zaman oraya sansür atıyorum. Küfürlerin sansürsüz daha komik halini izlemek istiyorsanız üyelik satın alıp üyelere özel olarak atacağım sansürsüz hallerini, haberiniz olsun. İlerleyen zamanlarda halledeceğim zaman <clears throat> zaten üyelere özel olarak görürsünüz. Sansürsüz şekilde. Onları da yapacağız. Ve üyelik iki yüz lira olmayacak tabii ki de, onu değiştireceğim ben. Onun fiyatını azaltacağım. Bak burada e, bir var, biri unutmayın.
Tabii efendim.
Oğlum eşyalar komple rastgele çıkıyor. Ben hayatımda görmediğim eşyalar kombinasyonu farklı yerlerden çıkıyor.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bu eşyalar burada çıkmaması gerekiyor. Tamamen yerlerini değiştirmişler. Ben hayatımda ilk defa böyle bir kombinasyon görüyorum. Normalde beş altı tane kombinasyon var, oralarda çıkıyor maksimum. İlk defa görüyorum.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Galiba biz bu oyunu bitiremeyeceğiz.
Ağlama lan.
Bitiremezsek de yapacak bir şey yok. Zaten çok fazla vaktim yok. Vaktim olsaydı bitirecektim ama benim şu anda yirmi dakika vaktim var. yirmi dakikada falan bunu bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de yapacak bir şey yok yani. Alt F dört.
Sen döneksin. Sensin dönek.
Kaç. Vallahi yerler seni, kaç. Abi yok yok.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Aha levye var. Lan levye ne alaka?
Boy boy sana girsin.
Levye ne alaka? Oğlum levye ne alaka? Lan levye ne alaka? Allah Allah, çok garip, çok garip. Lan levye ne alaka? Levye ile onu da açamıyorum. Tahtayı da açamıyorum. Oğlum levye verdi lan oyun.
Benimle taşak mı geçiyorsun amına koyayım?
Burada yukarıda sandık gibi bir şey mi var lan yoksa? E yok. Hayır, bu oyun çok karmaşık. Lanet olmasın, çok karışık bu oyun. Biz bunu yapamayacağız galiba.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Eee burada bir şey yok. E bunu da açamıyoruz. Tahtalarla. Umarım dedeyle karşılaşmayız. Dede arkası dönüktü, güzel. Yakalamadı bizi. Yakalayamadı.
Siktir lan.
Of ya, sandık nerede sandık? Oğlum kanalizasyonda mı lan acaba sandık? Bence kanalizasyona eklemişler ama kanalizasyon anahtarı da bulamıyoruz ki. Neyin anahtarı bu? Bu neyin anahtarı? Alo, neyin anahtarı olduğu yazmıyor. Oğlum kitap orada. <laughs> Kitap orada, şaka mı bu? Kitap orada. E o zaman ben kuş yemi bulacağım. Kuş yemini bulduktan sonra e, dartı alacağım. Dartı aldıktan sonra kitabı açacağım. Bu mu yani plan?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Oğlum kafayı mı yediniz? E kitap orada. Benim o zaman etrafta eşya bulmam gerekiyor. E aradım, eşya yok. Bu nasıl bir oyun? Eşya yok ki benim kanalizasyona gitmek için bacım.
Ağam eğlenir benimle.
Eşya yok. Yani sandık da yok. Açabilecek bir şey de yok. Aha, bunlarla kırabiliyorum. Tamam lan, bu işe yarıyormuş bunlar.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
En azından levyelerin ne işe yaradığını öğrenmiş olduk. Levyenin. Ya nene eşya ver bana, gerizekalı kadın.
Tabii efendim.
Ya eşya yok ki aslanım, eşya yok. Olmayan şeyi sana nasıl vereyim ya? Yok. Ulan resmen yok yok.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Oğlum eşya yok. Ha siktir. Şaka yapıyorsun ya. Ee ben nasıl yapacağım mesela?
Neyi başaramadın amına koyayım?
Kardeşim ben mesela nasıl yapacağım? Mesela. Abi dalga mı geçiyorsun benimle? Yok ben bunu çözemeyeceğim ya. Şöyle bir neneyi ben tuzağa çekeyim. Dede yavşağı da gelir zaten oraya. Karısının götü göt kokusundan ayrılmıyor. Malum. Abi gerçekten ben yani görevimi layığıyla yaptığımı düşünüyorum.
Anladı mı?
Her yeri aradım. Yani
Bel oldu.
dede gelecek misin? Bak karını gazladım, haberin olsun.
Tövbe estağfurullah.
Dede o gözlükler sana hiç yakışmamış, haberin olsun.
Kıskanıyorsun kızım.
Arkadaşlar bulunmuyor. Parça bulunmuyor. Benim yapacak bir şeyim yok. Bence bu oyun bug'lı yani. Yani bana eşya vermiyor, kitap vermiyor. Bence bu oyun bug'a girdi ya. Biz yapamadık bunu. Çok garipti, çok garipti. Devamını istiyorsanız like'larla belirtebilirsiniz. Gerçekten çok korkunçtu. Hala neye uğradığımı şaşırıyorum. <laughs> Ay! Hala neye uğradığımı şaşırıyorum. De, be, yakalayacaklar, yakalayacaklar. Bok yakalarsınız. Ben ancak yakalamak istenirsem yakalanırım. Allah! Yani dediğim gibi bu ne bileyim oyun bug'a girmiş yani. Kitabı alan bir kere kuşun yanında dartın anahtarı var. Tamam, okey, çok güzel, mükemmel, okey. Dartın anahtarı kuşun önüne koymuşlar. Tamam, bir şey demiyorum. Yani benim gözden kaçırdığım bir şey mi var?
Anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Tam dartın anahtarını almak için benim en azından yem ya da silahı tamamlamam lazım. Silahı tamamlayamıyorum. Kuş yemi yok. Hadi tamam, kitap kitabı alsak, kitabı alsak, aşk kanalizasyona insek desek inemiyoruz. Kitap lazım. Kitabı en alta koymuş. Kitap orada parlıyor gördüğünüz gibi. En aşağıdaydı. E ben bunları yapamıyorken nerede bu eşyalar? Anladınız mı? Nerede? O yüzden bu videoyu burada bitiriyoruz. İntikam olarak geri geleceğiz. Haberiniz olsun. Ee, bunun intikamını alacağız oyundan. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.